Saat şu anda on yedi yirmi üç. Beş buçuk arkadaşlar. Yağmur öncesi kuş uçurtuyorum. Hava yağmurdan sebep, yağmur bulutlarından sebep çok serin. Çok tatlı bir hava var şu anda. Çok güzel bir hava var şu anda. Hafiften de esiyor. Bakın otlara bakın. Çok güzel antrenman havası. Çok güzel. Yakında Allah nasip kısmet ederse size tekte kuş uçuracağız. Şu anda birçoğusu taklayı döndü. Ercan Genç Sekiçer. Ercan Genç Sekiçer kardeşimin arka tepeleriyle yaptığı kan çalışmasından bir yavru. Ayna kuyruk sabuni. Bakın bu kuşumuz şu anda tekte vaziyette. Tekte uçuracağız bunu yakın zamanda. Aferin. Hedefe geldi. Kardeşi de orada bakın yanında. Şu ikisi, iki sabuni. Lan siz eksiksiniz. Diğerleri nerede? He? Kart mavi eksik. Bir de hangisi eksik? Yavru mavi eksik. Nerede onlar? Antrenmana devam arkadaşlar. Vay hainler vay. Bakın oradalar bak. Hainlere bak hainlere. Gel. Bak yemi gördün mü nasıl gelirsin değil mi? Ey yavrum ey. Hey yavrum ey. Ayıp ayıp yaptığın hareketler senin. Senin yaptığın bu hareketler ayıp. Gençler nasıl antrenman veriyoruz? Kuşlar hedefçi olsun diye, hedefe alıştırmak için aç uçuruyoruz. Uçurmadan önce bir miktar yem veriyoruz. Böyle küçümencik böyle küçümencik yem atıyoruz. Yani yemi burada yiyeceklerini, hedefte yiyeceklerini onlara ezberletmemiz lazım. Ondan sonra kuşlarımızı kışlıyoruz, uçurtuyoruz. Böyle direkt sopayı sallamayın, ötleri kopmasın. Sopayı sopayı sallamadan önce bir ışık çalın. Yani ışıkta hazır olu, hazır pozisyona geçer onlar. Kuşları kaldıracağım diye kuşların, hayvanların üstüne direkt böyle sopayla gitmeyin. Kuşların ödünü kopartırsınız.
Çok tatlı bir hava var. Yağmur bulutlarından sebep çok serin bir hava var. Böyle arkadaşlar. Şimdi aşağı inecekler. Tekrardan birazcık yem vereceğiz ama yem vermeden önce ne yapıyoruz? Yem sesi veriyoruz. Böyle yem sesi veriyoruz. Yem sesini tanımaları lazım. Bak yine ma- mavi, kart mavi oraya attı. Ulan siz var ya. Çıldırtıyorsunuz lan beni. Soylu beyazlar geldi. İbikli soylu beyazlar, şampiyon beyazlar geldi. Uçurtuyoruz arkadaşlar. İnemediler. Hafiften bir rüzgar var. Hava serin. Tam böyle kuş uçurma, kuş sökme havası. Bakın bu ibikli şampiyon beyaz üç gün sonra gelen beyazımız. Videoları hatırlayanlar biliyor. üç gün sonra gelen beyazımız. Ercan Genç'in ayna kuyruk sabuni de geldi. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Kuşlarımız geldi. Şimdi onları ödüllendiriyoruz. Bu yaptığımız şey ne deniyor? İvan Pavlov'un Rus İvan Pavlov'un şartlı ödüllendirme. Yani hedefe gelirsen yem yersin. Başka yere gidersen yem yiyemezsin. Bunu öğretmeye çalışıyoruz kuşlara. En çok hayvanlarda en çok hayvanlarda en çok kullandığımız terbiye yöntemi. Ama bu terbiyesizler yanlış yapıyorlar. Geç kaldınız, yem yiyemeyeceksiniz. Rus psikolog, psikiyatri İvan, İvan Pavlov'un şartlı ödüllendirmesini uyguluyoruz hayvanlara eğitmek için. Bazıları arkadaşlar çok aç bırakıyorlar kuşları. İşte bir gün, iki gün, üç gün. Ben kıyamıyorum, ben kıyamıyorum, yapamıyorum. Çünkü ben aç kaldığım zaman çok böyle Asabi oluyorum, çok saldırgan oluyorum. Dolayısıyla kendimden pay biçerek kıyamıyorum e, hayvanlara o kadar aç bırakmayı. Zaten akıllı kuş da sizi yormuyor be. Mesela o ön tepe beyazlar, bakın ön tepe beyazlar, şampiyon beyazlar, iki bin on dokuz M G F şampiyonu soyundan o beyazlar mesela bugüne kadar hiç çatıya atmadılar. Tabii eğitim de vereceksiniz. Eğitimsiz olmaz. Mesela Ercan Genç'in kuşları, kan çalışmaları. Bu hayvanlar buraya çatıda geldi. Çatıda da uçmalarına rağmen mesela diğerlerine nazaran e, yine hedef e, bilinci var kuşların. Tekrar kaldıracağız. Direkt değneği sallamıyorum. Bakın arkadaşlar, direkt değneği sallamıyorum kuşların ödü kopmasın diye. İlk önce e, uçmaya hazır olmalarını belirtmek için tiz bir ışlık çalıyorum. Bakın bana dikkat kestiler ışıktan sonra ve tekrar kaldırdım. Sakın hasta kuşlarınızı, rahatsız kuşlarınızı uçurmaya çalışmayın. Sağa sola atarlar. Mesela o çatıya atan mavi yavru var ya, o bir dönem rahatsızlık geçirdi. Ondan sebep canı yetmedi kuşun. Ee, çatılara atmaya başladı. Bakın şimdi de alışkanlık haline getirdi. Çatıya atmayı moda haline getirdi kendine. Dolayısıyla kuşlarının, kuşlarınızı hasta uçurursanız, kuşlarınızı kıçında yumurta varken uçurursanız, kuşlarınızı tüyde uçurursanız, kuşlarınız yani uçmaya müsait değilken uçurursanız kuşlarınızın ahlakını bozarsınız, ahlakını. Onlara istediğiniz eğitimi veremezsiniz. Bakın o kuşumuzun kanatlarında mesela eksik var, beyazımızın kanatlarında. Bu iyi bir şey değil yani. Kuşların kanatları tam olması lazım. Kanatlarını dizmeleri lazım. Böyle sağlıklı kanatlarını dizmeleri lazım. Mesela eski kanatları son birde ikide kalan eski kanatları oldu mu ne yapıyor? Hayvan acı çekiyor. Hani biz diyor ya son tekte, son üçte, son ikide kuşların son kanatları mesela şu baş kanadı değil mi? Şu baş kanadı. Olmazsa mesela içeriden bir tane kuş yakalarız, gösteririz. Mesela o, bakmayın o ayna kuyruk sabuni de oyuna girmiş, teke düşmüş ayna kuyruk sabuni de mesela ince tüyde.
Alın yiyin. Tamam, artık içeri kapatıyorum. Bu kadar, bugünlük bu kadar antrenman yeter. Finalde de karınlarını iyi doyurun arkadaşlar. Hayvanlara az yem vermeyin finalde. Yani en son kümesi alırken, şimdi mesela kümesi alacağım ben. Eğer az yem verirseniz bir dahaki güne ezik başlarlar. Yani vücut enerjileri düşük başlarlar. Dolayısıyla yine performans alamazsınız. Finalde de karınlarının doyduğundan emin olun. İnşallah e, faydalı bilgiler vermişimdir. Sularını tazeleyin. Yaz, yaz aylarında, özellikle yaz aylarında sürekli sularını tazeleyin. Çünkü sular, e, suluklarımız bizim plastikten olduğu için e, suyu çabuk bozuyor. Havanın sıcaklığı, güneşin ısısı ve plastik e, taze suyun e, kokusu değerlerini bozuyor. Yani e, değerlerini bozuyor. Nasıl? İçindeki mineral, vitamin, mineral değerlerini bozuyor plastik ve güneş. Dolayısıyla yaz aylarında sürekli e, sularını tazelemenizi tavsiye ediyorum. Önlerinde eski su, sürekli eski su kalırsa hastalığa sebebiyet verir. Dediğim gibi kuşların yine baş kanatlarına, yani en uç kanatlarına, en uzun kanatlarına dikkat edin. Bir tanesini şimdi yakalam- yakalamaya çalışacağım. Orada göstereyim size. E, hayvanlar son birde, son ikide, son üçteyken de kuşlarınızı mümkün mertebe uçurmayın. Performans alamazsınız. Uçmazlar, canları acır. Yani güvercinlerimiz nasıl arkadaşlar? Yazdan kışa girerken, kıştan da yaza girerken kanatlarını değiştiriyorlar. Yazlık ve kışlık kanatlarını değiştiriyorlar. Bu değişim sırasında e, iç içten dışa doğru, yani iç kanatlardan dışa doğru değişim oluyor. En uzun kanat en son değişen kanat. Dolayısıyla buna biz baş kanadı diyoruz. Baş tereyi diyoruz, teleyi diyoruz, tereyi diyoruz. Dolayısıyla son e, eski kanatlarından son iki üç kanatta kaldığı zaman o kuşu uçurmamanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü canları acıyor o eski kanatla uçarken. Görüyorsunuz arkadaşlar, sadece kuş alıp satmıyoruz. Performans peşindeyiz. Ee, bilgi birikimimizle, emeğimizle, sabrımızla performans peşindeyiz. Bunlara eğitmenlik yapıyoruz. Bu kuşlarımıza, bu canlarımıza. Bunlara antrenörlük yapıyoruz, öğretmenlik yapıyoruz.
Bazen hastalık, bazen yırtıcı hayvanlar, işte atmacadır, gökdoğandır. Bazen hava şartları kuşlarımızın e, sonunu görmeye nasip olmuyor. Bazen de alıştırdığımız, buraya form forma soktuğumuz kuşlarımız satılıyor bazen de. Yani bir, bir mücadele bu ya. Sürekli bir mücadele içerisindeyiz. Performans adına. Kuşunuz istediği kadar kaliteli olsun. Eğer sizin seyisliğiniz e, e, zayıfsa kuşu bozarsınız arkadaşlar. Dolayısıyla kuşlarınızı çok iyi analiz etmeniz lazım. Çok iyi analiz etmeniz lazım. Performans yakalamak için kuşlarınızı çok iyi analiz etmeniz lazım. Hadi bakayım, girin içeri. Kış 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 kış, tamam. Yeter bu kadar, hadi. Kış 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 kış. Git, git buradan. Garip git. Kış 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 kış. Git buradan. Kış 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 kış. Yapma yavrum, gir içeri be ya. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Gir içeri. Soylu beyaz, gir içeri. Üç gün sonra gelen beyazımız bu. Bak bir kanadı düşük, kanadı yaralı geldi. İç taraftan darbe almıştı, yara almıştı kuşumuz. Ga- garipten ürktü galiba. Garip git buradan. Yağmur yağmaya başladı arkadaşlar yavaş yavaş. Damlama, damla, damlalar düşmeye başladı. Bunlar şampiyon beyazlar arkadaşlar. Akıllı beyazlar, güçlü beyazlar. Hadi yürü. Tamam hadi. Yavruş yapma böyle ya. Arkadaşlar video çok uzun oldu. Kapatıyorum. Bunu içeri alır almaz ben de eve geçeceğim.